Mı? Ay ışığı mı? Çikolata mı? Bunun yüzü hep gülüyor. Neden acaba? Acaba? Neden acaba? Çikolata mı? Ay ışığı mı? Sevgilim nerede? Ay ışığı mı? Sevgilim nerede? Ay ışığı mı? Çikolata mı? Ay ışığı mı? Daha yüzümü yıkamadım. Ay ışığı. Daha yüzümü yıkamadım. Ay ışığı. Anne. Ama çok ayıp. Duydun mu? Neden sıçıyorsun? Bir sürü bok etmişsin gördüm. Gözlere bak kocaman kocaman maşallah maşallah. Ölürse ben ağlarım çok. Çok ağlarım ben. Şat.
Hı hı.
Bi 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 bi. Bir aydır bizimle. Bir aydır bizimle. Hey. Alo. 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 Ayşe. Ne yapıyorsun? Çikolata gel. Alo. Ben böyle yaptım bunu gece. Böyle ısıttım. Memo kızım. Böyle ısıttım üşümüş. Psst. Pıs. Kol al gel şu çikolatayı. Bakayım videoya.